Masaj yapıyor alnına, sonra orasına bir öpücük konduruyor falan, böyle bir samimiyet ve ilerliyor da yani.
Ne yapardın Doğuş?
Masaya sokardım onu direkt. Hiç.
Masaya vururdun yani kafasını.
Kafasını sokardım masaya ya direkt. Ondan sonra çeker giderdim.
Şiddete karşıyız tabii, onu da belirtelim.
Karşıyız marşıyız ama da yani gözümüzün önünde de bizi o duruma sokmasın yani kimse. O kadar da karşı değiliz yani. Ben biraz enteresanım ya.
Ama bir şey...
Keşke şeriat çıksa. Ya keşke şeriat çıksa. Şeriat kanunu çıksa vallahi.
Ah. Aman yapma.
Aa, sen de Doğuş.
Neden? Neden?
Yok, hayır hayır.
Çok şey değişebilirdi hayatımızda.
Hayır hayır. Sen de böyle bir şey söylüyorsun ama Allah korusun öyle bir şey yaşama noktasına bile gelsek başta sen karşı çıkarsın bu ülkenin bir sanatçısı olarak.
Yapma yapma.
Yani
Hiç böyle konuşmamış ol, biz de duymamış olalım. Kapatalım şu konuyu, kapatalım.
Dıt dıt dıt. Ama bir şey söyleyeceğim.
idam kararları çıkmasın mı?
Şanslı masada yok yok, onu hiç şey yapmayalım. Burada yatırmayalım masaya. Ama şu şanslı masadakilerin de kantarın topuzunu kaçırdığını söyleyelim. Çünkü Allah korusun orada bir yaralanma meydana gelebilirdi.